Suresi kırk dörtte bunlar kimlermiş arkadaşlar? Tevrat'taki hakimler dönemi, yani Kur'an-ı Kerim'de Maide kırk dörtteki anlattığı kişiler başlarına kral atanınca bu dönem bitiyor. İşte bu dönem içerisinde Maide kırk dörtte bu hakimler dönemi denen dönem içerisinde Tevrat'tan e, içinde hüda ve nur bulunan bu Tevrat'la bütün sorunlarını çözüyorlarmış. Bir gün gelmişler, işte o Samuel peygamber, Kur'an-ı Kerim'de ismi zikredilmiyor ama olay anlatılıyor. Gelip peygamberlerinden, nebilerinden dediler ki başımıza bir kral ata. İşte o Samuel Nebi, Tevrat'ta onun suresi var arkadaşlar, birinci Samuel, ikinci Samuel diye. Yani o kadar çok şeyden eksik kalıyorsunuz ki bu ilahlık yapan, yani son sözü söyleyen insanlara uyduğunuz için. Bakın, ya kendiniz son sözü söyleyerek ilahlık yapmış olabilirsiniz ya da bir başka hocanız, şeyhiniz, e, imamınız, mezhep imamınız, her neyse onu ilah edinmiş olabilirsiniz. Son sözü Allah'tan başka kimse söyleyemez değerli kardeşlerim. Allah Teala'nın son sözü Kur'an-ı Kerim elimizin altında. Bakın verdiği